Dayı, Azil düğüne gitmemiş.
Osman nereye?
Osman ne oldu oğlum?
Ne? Nasıl ya?
Ne oluyor Ayla?
Ayla?
Ay bir durun. Ay ne demek düğün iptal oldu ya?
Ne?
Osman'ım! Osman'ım! Öğrendi ha? Azil sonunda öğrendi.
He ana, öğrendi.
Benim yüzümden, benim suçum.
Yok anam, senin ne suçun olur?
Yok, benim suçum. Ben ettim, ben ettim uşaklara. Ya benim bağsız. Azilim mürmedi, yarım kaldı. Ya ben.
Kendini harap etme anam. Bu işte benden daha fazla suçlusu yok.
Tamam tamam ben söylerim şimdi. Hadi görüşürüz.
Kızım ne olmuş söylesene.
Ayla ne oldu?
Ay biraz daha ısrar.
Ayla!
Ayla bak la havle geliyorlar ha.
Hey, başımıza gelenler.
La havle ya.
Düğün iptal olmuş.
Kızım anladık iptal olmuş. Niye iptal olmuş söylesene.
Azil. Ay düğüne gitmemiş. Ay kocam gel gel. Abla.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Nasıl yaparsın sen bunu ya? He? Sen Havva'ya gerçeği nasıl söylersin? Kendini de beni de bitirdin.
Ağır ol Nermin Maçari, ağır ol.
Bırak kolumu.
Bana bak. Ben senin yüzünden hayatımın aşkını, sevdiğim kadını kaybetmişim. Bir de geleceksin burada bana posta koymana müsaade edeceğim. Var mı lan öyle bir şey?
Benim yüzümden mi? Ha? O zamanlar öyle demiyordun ama. Çok mutluydun. Yani ben sende hiçbir pişmanlık belirtisi de görmedim Sado. Yamacımdan ayrılmıyordun. Ne dediyseniz yaptım Nermin Hanım. Osman Bey'le de konuşup onu da ikna edin. Havva ile aramızı yapın diye yalvarıyordun.
Nermin, o kadar kötü bir insansın ki. Şu ağaçlar var ya, onların milyonlarcasını cehennemde senin ateşinin altına sürecekler.
Bence sen beni bırak da kendini kolla Sado. Öte tarafta kimin yanıp kimin yanmayacağı hiç belli olmaz.
O doğru. Öte tarafta o işler belli değil. Ama bu dünyada o işler belli. Bu tarafta yanan ben oldum. O yüzden de bu saatten sonra hiç kimse, hiçbir şey umurumda değil benim. Zaten senin o uğursuz emri vermenle başladı her şey. Eğer benim ya da Havva'nın hakkında bir söz daha söyleyecek olursan senin hikayeni bitirmem 5 saniyemi almaz. Dikkat et Nermin.